Selam arkadaşlar. Bugün birlikte hazırlanıyoruz. Saçlarımın rengi bayağı açıldı bu arada ama tekrar boyamayacağım çünkü çok yıpranıyor. Önceden fön çekiyordum ama şimdi düzleştiriciye başladım. O yüzden tekrar boyamayacağım. Normalde bu Glotion'u kullanıyorum ama ben dokuz yüz iki rengini almışım. Bir açık tonunu almam gerekiyordu. Bu bana koyu kalıyor çünkü. O yüzden çok az süreceğim. Cildimi koyulaştırıyor, sevmiyorum ben. Bunu da dağıtacağım. Bayağı almam gereken yeni ürün var. Nemlendirici almam gerekiyor. Bunun açık tonunu almam gerekiyor. Bir sürü bir şey işte. Şimdi kaşlarımızı sabitliyoruz. Bu ürünü gerçekten çok beğendim. Gün boyu tutuyor. Şimdi sıra kapatıcıda. Benim vazgeçilmez kapatıcılarım. Yanlışlıkla C bir numarasını alacağım diye C yedi numarasını almışım. Ama fazla fark yok. Bunu bitireceğim önce. Sonra C birini alacağım. Şöyle sürüyorum. Zaten bu concealer çok çabuk bitiyor. O yüzden yanlış almama da üzülmedim. Dağıttım. Şimdi kontür süreceğim. Ben günlük hayatta fazla kontür kullanmıyorum. Kontür dağıttım. Allığın simli tarafını kullanacağım. Allığı da sürdüm. Highlighter'ı sürüyorum. Highlighter da böyle görünüyor. Şimdi far süreceğiz. Ee, bu iki rengi kullanıyorum daha çok. Eyeliner çekeceğim. Ee, kamerada çekemiyorum, onu çekip geliyorum. Şimdi göz altlarımı sabitleyeceğim. Pudra olarak bu pudrayı kullanıyorum ama çok az kaldı. Bana yorumlarda e, pudra önerisi yazar mısınız? Çünkü farklı pudralar denemek istiyorum. Bunu ve bunu kullanıyorum. En çok bunu kullanıyorum ama. Kirpiklerimi de tamam ama sonrasında üstünden bir kez daha geçerim. Bu ikisini kullanıyorum. Padel'in bu gloss'unu sürüyorum. Şey yapacağız. Son halde.